Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pragmatic'in en sevdiğimiz oyunlarından bir tanesi olan Gates of Olympus'tayız. Yani namı değer dedemizin yanına geldik. Bakalım neler yapabileceğiz, nerelere kadar götürebileceğiz kasamızı, katlayabileceğiz mi? Hep beraber izleyip göreceğiz sevgili dostlarım, güzel insanlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendime de bol şans diliyorum. Haydi bakalım dedeciğim, on bin liramız var. Şöyle senden iki bin liralık bir free spin satın alarak hemen ama hemen başlayalım gitsin. Let's go. Oyunumuzun sesi galiba bir tık fazla açık. Şöyle hop iki x'e de başladık. Güzel. Oy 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 nice. Ay kırmızı taşlar da geliyordu ha. altı x alsak iyiydi. Abi x'leri almamız lazım bunun. Bir iki geldi, onu aldık. Güzel. Yok mu başka x'in be dedem? Haydi. Güzel, çok iyi lan. İyi patladı ha. Yok mu başka X? Yok mu be? Başka X yok mu be? Güzel, üç bin lira aldık. Tertemiz. Güzel oldu bu. Dedem iyisin, iyi. İyisin dedem. bin beş yüz nice. İyi başladık. Hadi dedeciğim, sendeyiz. Sevgili dostlar, hemen videomuzun başında hatırlatmalarımı yapmak isterim. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Videolara like atmayı unutmuyorsunuz. Sizlerden ricamdır. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Hepinizin desteklerine ihtiyacım var. Haydi go. Let's go, let's go. Hop iki x ile başladık gene. İyiyiz. Ay yedi x'i de aldık. Güzel mi oğlum?
dokuz. Aa, bir daha aldık. Alsak iyiydi. dört var. Okey. on beş x yedi spin. Olur mu bir şeyler dersiniz? Hadi be. Güzel. Kırmızılar da geldi. Var mı yeşil? İyiyiz, iyiyiz. Güzel. X ver direkt. on yedi var tertemiz. Hadi be. Yeşil. Güzel. Hadi dedi. Verdiğimizi geri iade ettim bize. Okey. Şimdi şöyle bir çılgınlık yapalım mı sana? Bir dört bin liradan vuralım mı? Bir dört binden vuralım o zaman. Bir dört binden vurduk. Hop dört x ile başladık gene. Bak bunlar güzel hareketler. Bunlar okey şeyler. Bunlar güzel şeyler. Al bunu da be. Al bunu da be başkan. yedi x yapma. beş aldık. Pembe yüzük abi. Son spin.
Kum saati. Nice. Sarılar. Ulan be. Gider ayak bir şov yapaydın ya bize. Neyse gene gider ayak kötü değil. Ana paradayız. Sıkıntı yok. dört binden devam yani. dört binden devam haydi. Haydi. iki x aldık. X ver babacığım. X ver dedeciğim. Artı beş olur. Olur artı beş severiz. Abi kaçanlara bak be. Çiçekler kaçtı çiçekler. Vallahi orayı toplasak iyiydi. Burayı toplasak bayağı okeydi bu arada. Hadi benim dedem. Oy. Okey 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 okey. Oo nice oğlum lan. yirmi iki x geldi be. Son üç spin kala var ya. Ah be. Bir şey diyeyim mi? Hadi daha çok, daha çok, daha çok. Al burayı da. Sarılar. Yeşil mor bir şey. Oo güzel. Güzel oğlum be. Çok iyisin be.
Oyna. Oyna. on bir bin aldık, oyna. Kasamız oldu on sekiz bin, sekiz bin kârdayız. Ben burada dururum. Sevgili dostlar, izlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Bugünlük benden bu kadar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Oynadığım, önerdiğim sitelerin de linkini aşağı yorum kısmına sabitledim. Girip gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun, herhangi bir problem yaşamazsınız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay abi.